Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir görevle, yine bir yükseltmeyle birlikteyiz. Eredivisie ile CSL'i, yani Çin Ligi ile Hollanda Ligi'ni aynı pakete sığdırmış tabii ki EA Sports. Ayrı ayrı verselerdi çünkü gayet iyi kartlar vardı. Ama birleştirmişler küçük çakallıklar yaparak. Ben de şunları kullandım. Bunların hepsi satılamaz futbolcular. Rating olarak da artık çok sıkıntı çekmiyorum. Onun için normalde 96 80, 96 demişim, 86 85 ratingleri çok kullanmam. Ama burada kullanma ihtiyacı duydum. Çünkü zaten çok fazla Team of the Seasons var takımda kullanılacak. Şunu yollayalım, hem de kimya için de gayet gerekli oldu. Biraz daha böyle bir kadro kurmam gerekti. Şunu yollayalım. İki tane red pick var. Bugün paketleri açmayacağım. Bugün Perşembe, hatta bugün Cuma sabahı aslında şu an. Bayağı sabah işe gitmeden diyeyim video çekiyorum. Yavaş yavaş artık iş güç başlıyor. Şu şeyleri de yapacağım. Unutulmaz öne çıkan maçlar. Unutulmaz UCL maçları. Bir de Panenka'yı da yapacağım. Yani yarın şöyle ortalama kaç oluyor? 5, 8, 9, yani 17 tane, belki biraz daha yapıp 20 tane pakete tamamlayıp Fransa Ligi gelince yapacağım. Çünkü Fransa Ligi'nde bize gelmez tabii de Neymar, Mbappe, Ben Yedder gibi adamlar olacak. En azından onları bir deneyelim. Cyprien'in kartı olabilir. Benim kadroya da uygun olduğu için onları bekletiyorum. İlk önce buradan kaybolmuş. Tamam. O zaman ilk önce şuraya gelelim. Şuna bir basalım. Bize desin ki bekleyen öğelerim var. Tamam diyelim. İki tane red pick var arkadaşlar. 14.000 aldık. Haydi bakalım ne gelecek. Ya şöyle kötü bir şey gördünüz mü ya? Şu iki tanesinin ard arda geldiği iki kaleci ya. Yani ay, neyse. Van de Beek'i alacağız tabii ki. Yani buradan. Yani normalde İliçic almam lazım. İliçic'in de şöyle bir kartla 97 dribbling, 97 şut, 97 pas. Ama hemen bir şeye bakacağım. Renato Augusto'nun fiyatı ne? Şeyin fiyatı ne? İliçic'in. İliçic yani fazla değildi diye hatırlıyorum. 70-80 civarı bir şey olması lazım. Ona göre bir bakalım. Renato Augusto. Ha çünkü burada şey düşünüyorum. Rating değil de normalde rating olması lazım mantıklı ama İtalya'da kullanmayacağım. Bir de İliç cidden ağır bir futbolcu. Renato Augusto 62. Yok, fazla pahalı değilmiş. İliçic'e bakalım.
82. İyi. Yani rating olarak tercih edelim. İkisini de oynatmayacağım. Yapacak bir şey yok. İlişiş'le Van de Beek yine iki tane oynatmayacağım kartımız oldu. Hayırlı olsun. Yani çöplerin çöpü geldi diyebiliriz yine. Yani Van de Beek kağıt üstünde kötü görünmüyor ama yani hiçbir şekilde oynatamayacağım bu kartı. Bir de 3 yıldız zayıf ayak, 3 beceri. İlicic yine biraz daha iyi ama 1.90 boyla bu denge, çeviklikle yok. Yapacak bir şey yok. Yine şansımıza şunları yollayalım bakalım şeyden ne çıkartacağız. Şimdi kesin Van de Beek gelir. Ben böyle seçtim ya. Hadi bakalım. <clears throat> Haydi bakalım. Ay ay. Çok güzel. Mükemmel bir kart. Ay ay. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.